Arkadaşlar burada daha demin düştüm diye bir tane video vardı ya. Gerçekten yemin ederim ki düştüm. Bacağımın halini gösteriyorum size. Bakın bunu dün ya da dünden önceki gün okulda da düşmüştüm. Bu şimdi derim soyuldu, bildiğimiz krem sürdük buraya annemle beraber. Arkadaşlar gerçekten düştüğümün bir kanıtını göstereyim. Mum kırıldı. Yoksa ben niye buraya boş yere krem süreyim? Ama gerçekten mumluk kırıldı ya. Ona üzüldüm. Eyvahlar olmasıca. Ey, oha nasıl çıkmıyor? Arkadaşlar yanlışlıkla size öğretmenim diyordum. Çıkmıyor. Masanın örtüsünü aldı götürdü daha demin. Şey yok. Bir saniye bulup geliyorum. Ay arkadaşlar ödüm patladı. Düşünce yere halının altına girmiş. Bana bir geçmiş olsun dileklerinizi iletin. Ben babamın telefonundan bakarım. Yorumlarda yazın hemen. Ben baba bakın kesinlikle özür dilerimle alaka ya. Geçmiş olsun diye şey yorumlar atın. Ben babamın telefonundan bakarım ya da kendi telefonumdan bakarım. Annemin telefonunda çekiyorum bütün videoları. Çünkü bay bay. Çünkü ne alaka? Annem telefonundan çekiyorum çünkü bütün videoları olacak ha. Bay bay. Görüşürüz.